Selam herkese, videoma hoş geldiniz. Artık videolara böyle öğrendiğim güzel melodilerle falan giriş yapacağım. Yaklaşık sekiz aydır video atmıyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayar falan yok. Artık videolar çok daha kaliteli olacak. Hepsini anlattım. Bugün videonun başına gösterdiğim bir A T M hareketini göstereceğim. İsterseniz fazla uzatmadan hareketin nasıl yapıldığını hemen öğrenelim. Selam herkese, videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi birkaç değişiklik var. Özellikle bilgisayarımı sattım daha iyi bir telefon alabilmek için. Bu telefonla da artık e, geniş açı ve altmış F P S bir şekilde videolarımı paylaşabileceğim. Artık daha sık video atacağımı düşünüyorum çünkü eski telefonum Huawei'di. YouTube'u yoktu. Telefondan YouTube'a giremiyordum. Bilgisayardan sürekli video atmakla uğraşıyordum. Ama şimdikinde kendim girebileceğim için hiç bilgisayara gerek kalmadan videolarımı telefondan editleyip hemen telefondan atabilirim. Bu açıdan belki de daha hızlı video atmış olurum. Videonun başında gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Kartları para gibi, yani A T M gibi atmaya çalışıyorsunuz. Adı da A T M. Değişik kombinasyonları var. Bunlar için farklı hareketler gerekiyor. Videonun ilerleyen kısımlarını anlatacağım. Fazla uzatmadan hareketin nasıl yapıldığına geçelim. Kartları bu şekilde tutuyorsunuz. Diğer elinizin orta ve baş parmağıyla şu köşelerden yaklaşık şu kalınlıkta bir kart ayırın. Ve parça ayırın. Bunu böyleydik. Buradan ayırdığımızda işaret parmağımızla böyle çevirmemiz gerekiyor. Tekrar göstereyim. Bunu aldıktan sonra, bu biraz kalın oldu ama önemli değil. Böyle çeviriyorsunuz. Bu çevirmeyi eğer Lego Love hareketini göstermiştim. Kanalımda var. O videoyu izlediyseniz, o videodaki harekete çalıştıysanız kolay kolay yapabiliyor olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu nasıl bir hareket? Şöyle söyleyeyim size. Bunu kendiniz de hiçbir hareket olmadan çalışabilirsiniz. Böyle tutun desteği. Şöyle yavaşça bazen düşer falan. Öğrendikçe, hani bu çok uzun süren bir hareket. Mesela başlarda şöyle yapıyorsunuz. Düşmemeye başlıyor. Zaman geçtikçe, bunu yaptıkça böyle hızlı hızlı çevirebiliyorsunuz. Tekrar aldım buradan bu desteği. Çevirdim. Sonra şu şekilde geliyorum. Tekrar gösteriyorum. Aldım. Çevirdim. Ee, yüzük parmağımız ve işaret parmağımızla böyle sıkıştırarak bir kartı düşürmeye çalışacağız.
Tekrar gösterelim baştan. Bu şekilde tuttuk. Orta ve baş parmağımla şöyle kalınlıkta bir deste ayırdım. Siz daha ince ayırabilirsiniz. Çevirdim. Desteği düşmesi için bu konu güzel düşmesi için bu konuma getirdim. Yüzük parmağımı buraya koydum. İşaret parmağımı buraya koydum. İkisini birazcık birbirine baskı uygulayarak üstten bir kart ayıracak şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi zaten kartlar dönerek aşağı düşüyor. Hareket bu kadar aslında. Ee, şimdi hareketi yaparken yapmamanız gereken bir şeyden bahsedeyim. Hareket aslında basit bir hareket. Ama ben yapamamıştım bir süre. Nedeni de şuydu. Böyle alıp ben bunu çok sıkıp şöyle sürekli atmaya çalışıyordum. Şu an yapabiliyorum gerçi, böyle fışk. Çok daha hızlı atabilirim. Ama önemli değil. Siz böyle yapmaya çalışsanız zorlanırsınız. Aldık. Çevirdik. Fazla sıkma, hatta hiç sıkmadan böyle üstten bir tane kartı böyle aşağı doğru itin. Kendisi yere düşüyor zaten. Hareketi başka hareketlerle de kombine edebilirsiniz. Ee, mesela bunu buradan alın. Böyle üç kere çevirin. Çevirirken de diğer elinizde Charlier'i açın. Veya Scissors Cut'ı açın. Gerçi Scissors'da olmaz. Revolution'da açabilirsiniz böyle çevirip. Şöyle olması önemli. Bununla ikisinde de gelebilirsiniz bu pozisyona. Aldınız diyelim şöyle, bu el açık. Diğer elinizle bunun arasına kartı atmaya başlarsınız. Kapatıp üstüne atarsınız. Hatta bu biraz zor. Şöyle alıp arasına geri bir şekilde atarsınız. Sonrasında e, bu şekilde tekrar açıp kalan desteği destenin arasına bırakabilirsiniz. Onu da hemen göstereyim. Zor bir şey değil. Bu ikisi e, yüzük ve işaret parmağım birbirine baskı uyguluyorum biraz. Ve baş parmağımı bırakacağım sonra. Baş parmağımı bırakınca dönerek desteğe düşecektir. Sonra bu hareketi şeyle de kombine edebilirsiniz. Legolove hareketiyle, kanalımda var videosu. Kartlara koyabilirsem koyarım. Eğer koyamadıysam kanalıma girip bakabilirsiniz Lego, Legolove detaylı anlatım diye. Göstereyim hemen. Kartları buradan alırsınız, çevirirsiniz. Legolove'dan bir tane deste açıp arasına atarsınız. Üstüne veya. Bunu destenin arkasına düz bir şekilde koyduktan sonra A T M'ye başlarsınız. Yok desteği açıp arasına falan atarsınız. O tamamen size kalmış bir şey. Çok üstüne oynanabilir bir hareket. Çok fazla yerde kullanılabilir bir hareket. Neyse fazla uzatmayayım. Videonun sonlarına doğru gelelim. Hareket aslında kolay bir hareket ve çok güzel görünen bir hareket. Son kez hareketin hızlı bir şekilde üstünden geçeceğim. Tekrar desteği böyle tuttum. Bu kadarlık bir deste ayırdım. Çevirdim. Yüzük ve işaret parmağım birbirine baskı uygulayarak birer tane kart bırakıyorum destenin üstüne. Uzaklığı da bu kadar olsun. Dikliği de bu kadar.
Sonra az önce gösterdiğim gibi hareket bundan ibaret. Kapanışı da bir kez daha çevirin veya çevirmeden de yapabilirsiniz. Desteğin üstüne işaret ve yüzük parmağımı birbirine baskı yapıyorum şu an birazcık. Sonra baş parmağımı bırakacağım. Desteğin üstüne dönerek düşecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, eleştireceğiniz veya önereceğiniz bir şey varsa da yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.